Herkese merhabalar. Bugün sizlere Gelibolu Yarımadası'ndaki şarapçılık ile ilgili kısacık bir bilgi vermek istiyorum. Türk Şarapları kitabının yazarı Doktor Şeyla Ergenekon'un kitabından birkaç bilgi ile de tamamlayacağım. Yazarımız ön sözünde şöyle diyor: şarabı alkollü bir içki olmaktan çok Anadolu kültürünün bir parçası ve sofraların vazgeçilmez lezzeti olarak görelim. Bu kitapta Türk şarapçılığının bugünkü durumu, şarapçılığımızda sıkça kullanılan üzümlerin özellikleri ve şarap üreticilerimizin tanıtı hikayeleri var. Kitap tavsiye edilir. Türkiye, dünyanın en büyük altıncı üzüm üreticisi ve en önemli kuru üzüm ihracatçısı. Üzümü yaş veya kuru satmaktansa şarap gibi yüksek katma değerli bir ürüne dönüştürmek daha akıllıca değil mi? İşte Gelibolu Yarımadası bunu gerçekleştirdi ve bu bölgemiz şarapçılıkta İtalya'daki Toskana'yı veya Amerika'daki Napa Valley'i aratmayacak bir şarapçılığa imza atma başladı. Kutluyorum. Bugün de Türkiye şarapçılık alanında olmasa da bağcılıkta dünyanın en önemli ülkelerinden birisidir. altı yüz bin hektarlık bağ alanı ile dünya sıralamasında dördüncü, yaş üzüm üretiminde ise altıncı sırada yer almaktadır. Ancak bu geniş bağlardan elde edilen üzümlerin büyük bir çoğunluğu sofralık olarak tüketilmekte, kurutulmakta, pekmez veya pestil gibi çeşitli ürünlerin yapımında kullanılmakta olup sadece yüzde üçü şaraba işlenmektedir. Ülkenin yetmiş beş milyon litrelik şarap üretimi dünya üretiminin ancak binde ikisine karşılık gelir. Tekirdağ ili ve Mürefte kasabası şarapçılık açısından önemli bir merkezdir. Mürefte'de ülkenin üç şarap devinden biri olan Doluca'nın şarap fabrikası da bulunmaktadır. Sabancı da yeni yeni adım attığı şarapçılığa Mürefte'de başlamıştır. Marmara bölgesinin batısında yer alan Gelibolu Yarımadası ise Türk şarapçılığında yeni bir döneme imzasını atan bağlara ev sahipliği yapmaktadır. Nisan iki bin on birdeki Türk Şarapları Doktor Şeyla Ergenekon kitabından alıntıdır. Devam edersek yer verdiği Bozcaada'da Corvus Şarapçılık Gelibolu Yarımadası'nın dışında kaldığı halde bahsetmek istedim. Çünkü sahibi Mimar Reşit Soley şarapçılıkta çok başarılı olmuş bir isimdir. Seneler önce bağlarını gezdik, şarap tadımını gerçekleştirdiydik. Gelelim sırasıyla bizim Saros Körfezi Gelibolu yolu üzerindeki yerlere.
Eceabat'taki şaraphanelere. Bizden yola çıkarsak ilk karşımıza Evreşe'deki Gali şarapları. Sahibi Nilgün Kavur ve eşi muhteşem bir şarapçılığa imza atıp bu bölgeye şarapçılığı kazandırmışlardır. Sonrasında bizim de çok gittiğimiz Yükseltan Bağ Evi var. Şaraplarını dışarıda satmayan Doktor İsmail Yükseltan'ın şarap bağlarına bakan manzara, hele gün batımı müthiş. Şaraplar çok güzel, dostluk anlatılamaz. Şarköy'e dönersek orada da hatırı sayılır güzellikte manzarası ve şaraplarıyla takdir toplayan Şato Kalpak. Sahibi Bülent Kalpakoğlu. Randevusuz gezdirmez, bilginize. Gelelim daha tarihi yerlere doğru. Eceabat'tan önce Akbaş Şehitliği'nin yanından girilip üç dört kilometre içeri geçtiğinizde karşılaştığınız doğa harikası bağlarla birlikte oteli, yemeği, her şeyi dört dörtlük Cayeli Şarapçılığı. Burası da tavsiye edilir. Cayeli'nden kestirmeden gittiğimiz Bigali Köyü, Atatürk'ün gelip kaldığı Çanakkale Savaşları'nın hazırlığını yaptığı bir köy. Büyük bir restorasyondan geçip Türk bayraklarıyla donatılan, Atatürk'ün evinde gezebildiğiniz ve Bigali Köyü'nün girişinde sizlere alıntılar yaptığım kitabın yazarı Şeyla ve Çağatay Ergenekon'un şarap evlerinde gezdik. Eşiyle tanışamadık. Çağatay Bey bize çok güzel ev sahipliği yaptı. Teşekkür ederiz. Eceabat bölgesine geldiğimizde alışveriş dükkanı, pizzacısı, makarnası ile bir market görünümdeki Suvla şaraplarına ulaşıyorsunuz. Pembe şarabı yani blush'ı tavsiye edilir. Tam karşısında iki bin yirmi bir Haziran'da açılan Asmadan Şarapçılığı ve Müzesi. Daha önce Türkiye'nin çeşitli yerlerinde de üretim yapan Gönülden ve Kor şaraplarına ilave şarküterisi, öğlen ve akşam menüsü ayrı ayrı belim-, belirlenmiş ferah bir mekan. Bengodi havuzlu restoranında eklersek muhteşem bir şarapçılık daha kazanılmış Gelibolu Yarımadası'nın şarapçılığına. Son olarak da gidip daha göremediğimiz Etruscan'da eklersek turumuzu tamamlamış oluruz. Hepinize şaraplı, güzel, sağlıklı günler dilerim. Buralardan geçerken bizle de bekleriz. Hoşça kalın.